Merhaba. Şimdi öyle bir durum var ki kontrol manyakları üzerine konuşacağım. Her yerdeler. Hayatımızın her alanında var olma nitelikleri söz konusu. Herkesin de vardır zaten bu kontrol manyakları. Yemeğe gidersin, yemek yiyeceksindir. Cihancığım çorba mı içsek ile başlar olay. Ondan sonraki süreç zaten evlere şenlik. Ağzından nefes alıyorsundur. Cihancığım burnundan mı nefes alsan daha sağlıklı oluyor demeye başlar. Artık bu işin sonu bellidir yani. Infinitable, kaçınılmaz son. Ya az kaldı. Az biraz zaman sonra götünden nefes almaya başlarsın böyle. Ve e, etrafında olan insanlar, "Aa Cihancığım merhaba, nasılsın, ne yapıyorsun?" dediklerinde e, ne yapalım işte yani götümüze yılan kaçtı. Takılıyoruz öyle yani, yapacak bir şeyimiz yok.